Ben sana Emel Karahan'ı aramayacaksın demedim mi?
Ben şirket avukatıyım Ferit Bey. Annenizden gizli iş yapamam. Memur Bey, eksik evrakları gün içerisinde tamamlayacağım.
Bana acı çektirmek istiyorsan başarıyorsun. Hiç bu kadar canım yanmamıştı.
Bana çektirdiğin acının yanında az bile.
Ferit sen benim her şeyimsin. Yaptıkların canımı acıtır o kadar. Ama ben senden vazgeçmem. Sana sırtımı dönmem. Ne zaman, nerede bana ihtiyacın olursa orada hazır olurum. Tamam mı?
Emel Hanım. Yaşar aradı. Sizinle görüşmesi lazımmış. Önemliymiş.
Ferit? Neredeydin?
Meraklandırdım mı seni?
Meraklandım tabii ki. Kaç kere aradım. Neredeydin?
Nezaretteydim.
Ne? Nezaret mi?
Yani dün gece öyle ufak bir kavgaya karıştım. Abartılacak bir şey yok.
Ferit kavgaya mı karıştı? Ya geceyi nezarette geçirdim diyorsun. Nasıl abartılacak bir şey yok? Ferit, bu ne?
Bunları konuşmayalım. Olur mu? Sonra konuşuruz. Konuşmak için gelmedim. Bunun için geldim.
Sen ne yaptın dün gece?
Eve gittim yani. Öyle ben de yorgundum zaten.
Çok görüyorlar mı burada seni?
Yo yani kibar herkes çok iyi davranıyorlar.
O kıl buralarda dolanıyor mu hala peki?
Kıl derken.
Çınar. Çınar hala buralarda dolanıyor mu? Rahatsız ediyor mu seni?
Yok o bugün Roma'ya gidiyor zaten. Muhtemelen bir daha görmeyiz.
İsabet olmuş. O çocukta beni rahatsız eden bir şey var. Gevşek.
Uçağı mı kaçırdın?
Kalmaya karar verdim. Sen haklıydın Yasemin. Doğan'ın bana ihtiyacı var. Ferit, dün akşam için bütün suç bende. Yasemin'e kızma lütfen. Onun da haberi yoktu. O zaman babama büyük haberi vereyim. Görüşürüz.
Dün gece ne oldu Yasemin?